Merhaba arkadaşlar, ben size bugün on iki on sekiz T Y T denemesinin geometri çözümlerini yapacağım. Birinci, otuz birinci soruyla başlayalım. İlk olarak bu soruda bu üstteki ve alttaki doğrunun bana paralel olduğunu söylemiş. Dolayısıyla ters açılardan dolayı beş alfa eksi on beş ise buraya da beş alfa eksi on beş gelmeli. Bakın burada bir U kuralım var. U kuralı neydi? İki açının toplamı birbirini yüz seksene tamamlıyordu. O zaman dört alfa artı on beş artı beş alfa eksi on beş eşittir yüz seksen ise artı on beş eksi on beş birbirini götürdü. dokuz alfa eşittir yüz seksen. Alfa bu durumda ne gelecek? yirmi gelecek. Şimdi alfayı burada yerine yazarsam dört çarpı yirmi artı on beş. dört ile yirmiyi çarparsam seksen, on beşi toplarsam doksan. doksan beş buraya ne kalacak? seksen beş. İkizkenar olduğu için bu açım da seksen beş oldu. A, D, B üçgeninde iç açılar toplamı yaparsam seksen beş artı seksen beş artı x eşittir yüz seksen. Topladığımızda yüz yetmiş, karşıya atarsam x'im buradan on gelecek arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, otuz ikinci soruda kaldık. Şimdi soruya baktım ilk olarak ben B ile D'yi birleştiriyorum arkadaşlar. B ile D'yi birleştirdiğimde B D üçgeninde kenar ortaylık ve diklik varsa ikiz kenarlık ve açı ortaylık kesinlikle olmak zorundaydı. D iki kuralını hatırlayın. Şimdi dolayısıyla bakın B D ile D C birbirine ikizkenar oldu. Dolayısıyla bu açım ne oldu? X oldu. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Bakın burası iki x ise burada da ikizkenarlık olduğu için A B ile B D eşit olduğu için buraya da iki x diyorum. Bu açımın tamamı yüz beş ise buraya ne gelecek? yüz beş eksi x gelecek. A B D üçgeninde iç açılar toplamı yapacak olursam iki x artı iki x artı yüz beş, yüz beş eksi x eşittir yüz seksen diyorum. dört x'ten x'i çıkarırsam üç x, karşıya yüz beşi atarsam yüz seksenden yüz beşi çıkarırsam yetmiş beş kalacak. Her tarafı üçe bölersem x'in bu durumda yirmi beş gelecek arkadaşlar. Şimdi otuz dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Üç kenarın uzunluğunu biliyorsam U kuralıyla yapıyordum bu, bu tarz soruları. U neydi arkadaşlar? Çevre bölü iki. Şimdi A B C üçgeninin alan A B C'yi bulmaya çalışıyorum. A B C üçgeninin çevresi ne gelecek? on beş, dokuz daha toplarsam yirmi dört, yirmi dört bölü ikiden U'muz on iki geldi. Şimdi alan A B C'yi şu şekilde buluyoruz. U kuralım neydi? Yani U'lu kuralım şu şekildeydi. U çarpı on iki çarpı U eksi A, U eksi B, U eksi C'ydi. on ikiden dokuzu çıkarırsam üç, on ikiden onu çıkarırsam iki, on ikiden beşi çıkarırsam yedi gelecek. Burası kök dışına altı kök yedi diye çıkar arkadaşlar. Pardon, altı kök on dört diye çıkar.
on dört kökün içerisinde kaldı. Sonrasında diyorum ki ben B noktasından A D doğrusuna bakarsam ya da A D'den B noktasına doğru bakarsam, şimdi ben burayı altı kök on dört bulmuştum. dokuz olan kenara altı kök on dört geldiyse altı olan kenara ne gelmelidir diyeceğiz. Evet, doğru orantı var. dokuz çarpı x diyelim. O da eşittir altı çarpı altı kök on dört gelecek. otuz altıyı dokuza bölersem x'imiz dört kök on dört gelecektir. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Yani şu an ben bu taralı alanı bulmuş oldum. Evet, otuz üçüncü soruyla devam edelim. otuz üçüncü soruda bana bir kamyon vermiş. Ee, ve bu kamyona bağlı bir vinç altmış derecelik açıyla açılmış. Vincin, yani şu uzunluğunun yirmi altı metre olduğunu söylüyor ve yerden yüksekliğinin iki metre olduğunu söylemiş. Vincin kolu yatayla altmış derecelik açı yapmakta. Vincin ucuna bir iple bağlı olan P kütlesinin alt kısmının alt kısmı vincin ucuna on iki metre uzaklıktadır demiş. P kütlesi sağ tarafa doğru sıfır nokta beş metre bölü saniye hızla hareket etmektedir. Buna göre vincin kolunun aşağıya doğru indirmeye başlandıktan kaç saniye sonra kütle, kütle yere değer diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağım? Şimdi burada şöyle yapıyorum arkadaşlar. Vincin kolunu ben aşağıya doğru indirirsem şu şekilde indirelim. Bakın şu şekilde indiriyorum. Yalnız bu vincin uzunluğu değişmez arkadaşlar. Burası yirmi altı santimetre ise burası da yirmi altı santimetre oldu. Şu anda bu kütle yere değmiş olacak. Bakın yere değmiş olacak. Yere değdiği anda bakın burası iki metre ise burası iki metre ise şuranın iki metre olması lazım paralelinin. Normalde bakın burası on iki metreydi. Dolayısıyla buraya kaç metre kalacak? on metre kalacak. Şimdi şu şekilde devam etmek istiyorum. Diyorum ki ben eğer bu üçgeni devam ettirse idi doksanın karşısında yirmi altı varsa otuzun karşısında on iki olmalıydı. Şimdi on iki neresi arkadaşlar? Şu uzunluğu. Bakın on iki neresi? Bu uzunluğu. Benden istediği mesafe şurası. doksanın karşısında yirmi altı varsa otuzun karşısında on üç oldu. Benden istediği şu mesafe. Şimdi şu mesafenin tamamı A C diyelim. A C uzunluğum vincin şu uzunluğuyla aynı olacak dedik. Aynı çünkü uzunluk. Burası yirmi altı olacak. Pardon. Buraya yirmi altı yaparsam Bakın burada on var, yirmi altı var, on var, yirmi altı var. Hangi özel üçgenin? yirmi dört olacak. beş, on iki, on üçün ikişer katı. Dolayısıyla buranın tamamının yirmi dört olabilmesi için x'in on bir olması lazım. O zaman şu şekilde diyeceğim. Bu mesafe için on bir eşittir sıfır nokta beş hızlıymış t sürede diyeceğim. on bir eşittir bir bölü iki çarpı t, içler dışlar çarpımından t'miz buradan yirmi iki saniye gelecektir. Bir sonraki sorumuza bakabiliriz. Evet, otuz beşinci soruda belediye bir arsanın yüzde on beşine inşaat izni vermektedir. Yani evin bulunduğu yere inşaat yapabilirim. O zaman direkt yüzde on beşini bulalım. Ev ne kadarlık bir alan? Ee, şimdi öncelikle tüm şeklin alanını bulalım arkadaşlar. Arsamız ona kırkmış. on çarpı kırktan dört yüz metrekare. Bu dört yüz metrekarenin neresine, yani ne kadarlığına ev yapabilirim? dört yüz çarpı on beş bölü yüz diyorum. Sıfırlar sadeleşti. altmış metrekaresine ev yapabiliyorum. Şimdi devamında ise demiş ki projeyi çizen mimardan salona ayrılan kısmı yirmi dört metrekare olması istediğine göre burası yirmi dört metrekare olacaksa inşaat alanının yüzde kaçı salon için ayrılmıştır? O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? altmış metrekarede yirmi dört metrekare ise pardon altmış metrekarede yirmi dört metrekarelik alansa yüz metrekarede ne kadar olacak diyeceğiz. yüz çarpı yirmi dört eşittir altmış çarpı x diyorum. Buradan x'imiz ne gelecek? Yüzde kırk gelecek arkadaşlar. Bir yandaki sorumuza geçelim. otuz yedinci soruda bana alanlar oranını istemiş. Arkadaşlar burada bir kare varsa bu karenin ben bir kenarına A dersem hipotenüsü, bu üçgenin hipotenüsü A kök iki oluyordu. Hatırlayın, bakın bu A L köşegeni benim için bu çember için neyi veriyor? Yarıçapını veriyor. Yani A L eğer A kök iki ise D A'nın da A kök iki olması gerekir. A K L M üçgeni, pardon A K L M karesinin alanını o zaman nasıl bulurum? Bir kenarı A ise A kare ile bulurum. A B C D karesinin alanını da A kök ikinin karesini alarak bulurum. Buradan A kare bölü A kare çarpı kök ikinin karesi iki yapacak. A kareler birbirini götürür. Cevabımız bir bölü iki gelecektir. Bir sonraki sorumuza bakabiliriz. Evet, otuz altı ile devam ediyorum. Bana bu şeklin alt tarafta simetri oluştuğunu söylüyor ve ikisinin ortak kesiştiği yerin alanını soruyor. Öncelikle ben bunun simetriğini alırsam, bakın bir birim bir birim. Simetriği şu şekilde olacak.
Evet, oluşan yeni şeklin alanı. Yani ben şöyle nitelendirirsem buraya S bir diyeyim, buraya S iki diyeyim. Bu ortadaki alana da A diyorum. Ben şu an alanı arıyorum arkadaşlar. S bir ve S ikiyi nasıl bulacağım? Bakın yüksekliğim kaç? iki birim. Tabanım kaç? üç. Yüksekliğim şurası iki birim. Bakın yüksekliği iki birim. O zaman S birin alanı üç çarpı iki bölü ikiden üç gelecek. S ikinin alanı tabanım üç birim, yüksekliğim iki birim. üç çarpı iki bölü ikiden üç gelecek. Tüm şu üçgenimin alanını bulmak istersem, bakın tüm şu üçgenimin alanını bulursam, tabanım altı, yüksekliğim dört. Tüm alan simetriye alınmış üçgenimin alanı altı çarpı dört bölü ikiden on iki gelecek. O zaman bu tüm alandan ben S bir artı S ikiyi çıkarıyorum. altıyı çıkarıyorum. Yani demek ki alanım ne gelecekmiş? altı birim gelecekmiş. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, otuz sekizde kaldık. otuz sekizde devam ediyorum. Bana demiş ki arkadaşlar, e, şekildeki yarıçapı altı santimetre olan küre biçimindeki bir top kırk sekiz santimetre uzunluğundaki bir ip ile tavana bağlanıyor. Birinci durumdan ikinci duruma geldiğinde bana bu kırmızı alanı soruyor. Aslında burada bir daire dilimi oluşuyor arkadaşlar. Bakarsanız eğer, bakın burada bir daire dilimi oluşmuş. Ben öncelikle mavi ve bakın iki tane yarım mavi ve bir tane kırmızı alanı bulmak istiyorum. Bunu nasıl bulurum? Buradaki daire diliminden, bakın buradaki daire diliminden küçük daire dilimini çıkararak bulurum. Büyük daire diliminin alanı nasıl bulacağım? bir bölü ya da altmış bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı, bakın arkadaşlar burası kırk sekiz santimetreydi. Şurası altı artı altıdan on iki gelecek çapı, yani altmışın karesi eksi diyorum. Küçük olan daire dilimine gelecek altmış bölü üç yüz altmış pi çarpı kırk sekizin karesini alıyorum. Buradan e, bin yukarısına gelecek bir bölü altı çarpı altmışın karesinden kırk sekizin karesini çıkarırsanız bin iki yüz doksan altı gelecek. bin iki yüz doksan altıyı altıya böldüğünüzde iki yüz on sekiz gelecek arkadaşlar. Pardon, şurayı düzeltiyorum. Burası iki yüz on altı olacak. Sonra diyorum ki ben şu an buranın alanını buldum. İki tane yarım daire ve kırmızı alan. Kırmızı alanı bulabilmek için diyorum ki Bulduğum alandan iki tane yarım daireyi çıkarırsam, yani aslında bir daireyi çıkarırsam bana sonuç gelecek arkadaşlar. İki tane yarım daire olduğu için pi r kareden yarı çapları altı idi. O zaman pi r kareden otuz altı pi gelecek. iki yüz on altıdan otuz altı pi çıkarırsam yüz seksen pi olacaktır. Bir yandaki soruya bakalım. kırkıncı soruda benzerlik var arkadaşlar. Şekli şu şekilde tamamlıyorum. Bana D noktasının X'e olan uzaklığını sormuş. Yani bana bu mesafeyi soruyor. Şimdi burası doksan derece kare olduğu için ben buraya tek çizgi dersem, buraya nokta dersem bu iki açımın toplamı doksan derece. doksan var, çizgi var, buraya nokta diyorum. doksan var, nokta var, buraya çizgi diyorum. Şimdi bana demiş ki A noktası sıfıra dört noktası. Yani bu mesafem dört olduğunu söylemiş. B noktasının da beş olduğunu söylemiş. Şimdi noktanın karşısında kare olduğu için bakın bu kenarlarım eşit olacak, doksanın gördüğü kenarlar. Yani bu iki üçgenim şu anda eş üçgenler oldu. Noktanın karşısında beş varsa noktanın karşısında beş olacak. O zaman D'nin X'e olan uzaklığı dokuz olacak. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evet, otuz dokuzuncu sonda, soruda analitik düzlemde bir kenarı D doğrusu üzerinde ve bir köşesi D noktası olan karenin alanı nedir diye sormuş. Öncelikle bu doğrunun denklemini oluşturmak istersem x bölü üç artı y bölü dört eşittir birden burayı düzenleyecek olursam dört x artı üç y eksi on iki eşittir sıfır olacak. Noktanın doğruya olan uzaklığı, yani şu yüksekliğini bulmaya çalışıyorum. Bakın şurayı bulacağım şu anda. H'ı nasıl buluyorduk? Şu şekilde buluyorduk. Denklemde bu noktaları yerine yazıyorduk. dört çarpı dört artı üç çarpı yedi eksi on iki bölü üçün karesi artı dördün karesi diyeceğim. Bakın buradan yirmi beş bölü beşten h'ımız beş gelecek arkadaşlar. H'ımız aslında karenin, karenin bir kenarını verecek. Karenin bir kenarını veriyorsa o zaman bu karenin alanı ne olacak? Karenin bir kenarı beş ise beşin karesinden alanım yirmi beş gelecektir.